Kağıtlarına deneyde ne gözlemlediyseniz onları not alıyorsunuz. Hadi bakalım başlayabilirsiniz. Gözlem kağıtlarınıza adınızı da yazmayı unutmayın lütfen. Gözlem kağıt.
Tamam, şimdi bu ne renk oldu? Gözlemleyin bakalım.
Yeşil.
Tamam.
Açık sarı.
Tamam. Açık sarı bile içinde renk olduğunu gösteriyor bize. Peki o zaman haydi bakalım sonuçları yazalım.
Evet. Şimdi bu da canlı sonucu ne?
Yani Bunda renk mi?
Geldi mi?
Renk değişimini yazalım. Ne renge değiştiğini.
Renge değişim.
Sen ne görüyorsan o.
Ben şu anda renk görmüyorum.
Öğretmenim o zaman ben bu kuru dala.
Hocam ben Öğretmenim burada renk mi var şimdi?
Bir daha bakalım.
Kuru dalda renk yok. Kuru dalda renk yok.
Öğretmenim ben kuru